Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
Başkanım, Başkanım, mucitlerimi tanıtayım.
Başkanım hoş geldin.
Bu, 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 üçü.
Televizyonda koruyor da canlısı nasıl oldu bize?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sönmez ateşin, dünyada yok güneşin, gök senin, toprak senin, batmayacak güneşin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, cümleten hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Atatürk, karanlık günlerimin en büyük kahramanı, emanet ettin bana kurtardığın vatanı.
Başkanıma
Evet arkadaşlar, Muharrem İnce Memleket Başkanı börek dağıtıyor.
Başkanım burayı yaşam merkezi yapacak.
Öyle mi?
Evet.
Ablalarımızın, abilerimizin Cumhuriyeti bu şekilde kutlamaları, çocukluklarında öğrendikleri şiirleri okumaları bütün Türkiye'yi duygulandırdı. Hepimizi duygulandırdı. Onlarla bu anı yaşamak istedik.
Ata yaşar kalplerde her saniye her zaman var budur tarihlerde ondan üstün kahraman. Aydın başlar kaygılı, millet sana saygılı, ay yıldızlı bayrağın sandıklarda sarılı. Bir gün kükremiş sesin, dünya anlamış nesin, öldü sanılan yurdu canlandırmış nefesin.
Yiğitlerin ocağında uyandın, şehitlerin kanlarıyla boyandın, sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sönmez sönmez ateşin, dünyada yok güneşin, gök senin, toprak senin, batmayacaktır güneşin.
Mehmet sen de desene gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dinleyek.
Karanlık günlerimin en büyük kahramanı, emanet ettin bana kurtardığın vatanı. Yolunda yürüyorum, bağlıyım devrimlere, artık Türk'üm diyorum göğsümü gere gere. Atatürk'üm, önderim, nabzımdan atıyorsun, bütün Türk milletinin kalbinde yatıyorsun.
Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İleri atırıp sellercesine, göksünden vurulup kalırcasına, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bir destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yahut olan bu vatan, can vermez sırrına erenlerindir. Sevgili canlar, Tokat Zile Çiftlik Köyü bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basan Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığında, kurtuluş mücadelesini başlattığında
Cumhuriyet eserin, kalbimizde öz yerin. Sevgin bilsem ne derin, sana bağlıyız atam. Ata yaşar kalplerde her saniye her zaman, var mıdır tarihlerde ondan üstün kahraman? Aydın başlar kaygılı, millet sana saygılı, ay yıldızlı bayrağım sandıklarda sarılı. Dünya anlamış nesil, öldü sanılan yurdu canlandırmış nefesin.
Şehitlerin kanlarıyla boyandık. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Düzüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm.